Üniversiteye hazırlanan gençler, Digiturk'ten inanılmaz fırsat. Şimdi standart pakete üye olun, ailece 62 kanalın keyfini yaşarken siz de 30 Haziran'a kadar üniversiteye televizyonunuzdan hazırlanın. 24 saat kesintisiz ders programı, televizyonunuzdan test çözme özelliği, ayrıca internet üzerinden çok yönlü hizmetler. Gençler, Turkcell'in katkılarıyla sunulan bu fırsatı kaçırmayın. Hemen arayın. 0212 473 73 73. Digiturk, Türkiye'nin dijital platformu.
Aa, tatam!
<laughs> Çok yakıştı.
İşe bak, kaç yıl önceki moda renkler yine moda. Önce ben giyerim, büyüyünce de kızım giyer.
E yok artık.
Niye ki?
Aman 3-5 yıkadım mı renkleri bozuluyor.
O eskidendi.
Sudaki pas renkleri bozar. Oysa Omokolor geliştirilmiş formülüyle pası mıknatıs gibi çeker. Böylece sık yıkansa bile renkliler bozulmaz, pırıl pırıl olur.
Oo, üstündeki yeni galiba.
<laughs> Yok canım, kızımın yıllar sonraki kıyafeti. Ben ondan ödünç aldım. <laughs>
Omokolor, renkliler ilk günkü gibi renkli.
Danone Doğal'ı tüketicisi tavsiye ediyor.
Sevgili Danone Doğal, yıllardır hep aynı yoğurdu aldık. Ta ki Danone Doğal yoğurdun tadına bakana dek. Danone Doğal gerçekten çok güzel. Kıvamı, lezzeti dört dörtlük. Lütfen bu tadı ve kıvamı değiştirmeyin. Sevgilerimizle.
Danone Doğal Yoğurt ilginize teşekkür eder.
Danone.
Nasıl bu kadar güçlü dişleriniz var?
Colgate Herbal diş macununun doğadan gelen gücü sayesinde. Colgate Herbal'ın yeşil çizgilerinde papatya, okaliptüs, mür ve adaçayı, beyaz çizgilerinde kalsiyum ve florid var. Colgate Herbal, doğal olarak güçlü diş ve diş etleri.
Doğru cifle doğru temizliğe. İki kat daha yoğun yeni cif krem kıvamı gücüne güç katmış. Vaktiyle kaplar kirli toprakla ovulurmuş. Şimdi cif krem var. En zor kirler ovmadan tertemiz. Biliyorsunuz, kurumuş yağ lekesini en özenli yeni cif krem temizler. Ocağınızı çizmez. Diğer yüzeyleri de. Elektronik aletlere yapışan kirler, fırın içi zor kirler, zahmetsizce her yer tertemiz. Gün bitmeden işler bitti.
Sana'yı seviyorum. Çünkü Sana sayesinde yemeklerim fark ediliyor. Biliyorum. Sana lezzetinden asla vazgeçilmez.
Canım, harikalar yaratmışsın.
Anne, bir tabak daha.
Sana'ya güveniyorum. Sana ile yemeklerim hem lezzetli hem de kolesterolsüz. İçim rahat.
Sana. Lezzette bir numara.
Şu beyaza bayılıyorum. Ay ben de. Bakmaya doyamıyor insan.
Aa, yapmayın hanımlar, şımartıyorsunuz.
Herkes hayran. Işıl ışıl, göz kamaştırıyor.
Bu muhteşem görünüşte Rinso'nun da payı var tabii.
Dur seni tanıştırayım.
Galiba geliyorlar. Dur kapıyı açayım.
Bu yeni çıktı. Rinsomatik limon çiçeği. Mis gibi kokuyor.
Konu yine Rinso. Kıskandığım tek beyaz. Rinsomatik yenilendi. Bir de mis kokulusu geldi. Rinsomatik limon çiçeği.
Balenin doruktaki ismi Vadim Pisarev ve grubundan büyüleyen adımlarla Fındık Kıran. 75 balerin ve balet, 50 kişilik senfoni orkestrası ve 80 çocuk dansçıdan oluşan dev kadro, Büyük Usta Çaykovski'nin parlak ve güçlü notaları. Tüm zamanların en unutulmaz, en güzel, en başarılı balesi Fındık Kıran, 18-21 Ocak tarihleri arasında Maydanoz Showland'de. Hemen arayın 335 9 335.
Bir kere Domestos koyu kıvamlı. Yani her damlası işe yarıyor.
Aa, emziğim düştü.
Musluk gibi düşün. Az akarsa az ödersin. Yani Domestos'unki en ekonomik temizlik.
Heyo, bakar mısınız?
Sonra deterjan katkılı. Hiçbir şey katmadan bütün evde çok etkili.
Kocaman bebeğim, kendim de alabilirim.
Ay, emziği tezgahtan alıyor.
Ne var?
Bir şey olmaz. Sabah Domestos'la temizlemiştim.
Oh be, bir emzik keyfimiz var zaten.
Domestos Ultra Çamaşır Suyu. Temizler, %100 hijyen sağlar.
Sadece Domestos'a güveniyorum. İşin uzmanı o.
Dünya koşarken Türkiye önde. Türkiye maratonda, tüm Avrupa Türkiye'de. Haber, gündem, magazin. Avusturya, Benelux, Berlin ve Kuzey Almanya özellikleriyle Avrupa'nın gündemi sizinle. Gazeteniz elinizde, tüm dünya yanınızda. Adı Türkiye, hedefi dünya. Türkiye Gazetesi, hepimizin Türkiye'si.
Bazen iş başa düşer. Ama bir işi öylesine yapmak hiç bana göre değil. Kullandığım her şeyin güvenli olduğuna emin olmalıyım.
Omomatik, çamaşırlarınızı derinlemesine temizler. En düşük ısılarda bile hijyen sağlar. Çamaşırlarınız oksijenli suya bastırılmış gibi hijyenik olur.
Desenize, iş yine başa düştü.
Omomatik, çamaşırda en mükemmel hijyen.
Hava soğuk mu? Yaz günlerini mi özlüyorsunuz?
C vitaminli Tang zamanı.
Her bardak Tang, günlük C vitamini ihtiyacınızın tümünü karşılar. Her zaman Tang zamanı, ailemizin zamanı.
Tatlım, kapıya bakar mısın? Beyazıt.
Sürpriz!
Beyza teyze!
Ne kadar özlemişim ben seni. Televizyonda görüyorum ama bir türlü sarılamıyorum sana. Ay, yumuşacık bembeyaz.
Anne! Teyze, teyze, teyze. Rinsomatik üçü bir arada. Bembeyaz yumuşaklığı sen de yakala.
İşte yeni Besel. Besel kasede yağ oranı şimdi %25 azaldı. Lezzeti ise daha da arttı. Yeni Besel'i mutlaka deneyin. Çünkü Besel kalbinizle dost.
Turkcell arama servisleri. Arayın, dinleyin. Bilmek istediğiniz her şey konularına göre elinizin altında. Konuyu belirleyin, doğru numaraları arayın, istediğiniz bilgileri cep telefonunuzdan dinleyin. Arama servisleri Turkcell'den. Güle güle kullanın.